Artık kalacağımız yere yaklaştık.
Gel çıkacağız şimdi. Suyun da var.
Onur taşımaktan perişan. Değil mi Onurcuğum?
Evet, otele geldik mi? Bak.
Ve şimdi de kalacağımız yer Merkez Pansiyon'dayız. Buradan şimdi giriş yapacağız. İyi yer bulmuş muyum Onur?
Süper.
Süper diyorsun. Dünyacığım gel bakalım, çık yukarıya.
Ben burada çıkacağım.
Evet.
Sen anahtarı aldın mı?
Şimdi aldım anahtar cebimde. Ben geçeyim önce. Takıldı.
İlk önce çocuklar geçer.
Geçin hadi bakalım.
Önce ben. Önce ben.
Hadi odamıza yürüyelim.
Evet, şimdi odamıza gidiyoruz.
Odaya. Odamıza.
Buradan yavaş yavaş çıkalım.
Odamıza gidelim.
Evet. Onlar da arkamdan gelsinler. Minnoşlarım. Ve anahtarımızı takalım.
Odamız neresiydi?
Burası odamız. Ta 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 tam.
Hadi oğlum.
Odamıza geldik.
Burası banyo mu?
Burası dünyanın. Burası bizim. Burası da ay bodrum.
Manzara şeyde.
Evet, nihayet geldik, pansiyonumuza yerleştik. Bakın böyle bir oturma alanımız var. Kütüphaneli. Ve Yeliz'in dün akşam gece yaptığı kızartmalar var. Şimdi onları yiyeceğiz. Onur Dünya'nın makarnası var. Ve yoldayken bir pideyle simitle ayran aldık. Şimdi onu ne yiyeceksin oğlum?
Bol köfte.
Patates.
Köfte var. Kızartma.
Baba kızartma istiyor.
Oo.
Tamam, patates kızartma.
Ve saat şu anda 3 oldu. Hava bir esiyor, bir sıcak. Bugün gezebilir miyiz bilmiyoruz. Belki bir Zeki Müren'in müzesine gideriz. Yarın pazartesi, yarın müzede gezemeyiz.
Ben bir de yüzeriz. Bir de yüzeriz.
Bugün müzeleri bitirelim bence.
Bir de yüzeriz.
5'te kapanıyor diye biliyorum ben ya.
Yani zaten müze var demiş.
Bir de yüzeriz.
Yüzme olayı biraz sakat oğlum ya. Bakacağız. Hemen bakın şu arka taraf deniz.
Soğuk. Hadi ye bakalım.
Ama buralar gerçekten
Arka tarafta yüzeriz ya. Bir şey olur.
bilmiyorum. Nasıl, beğendin mi? İlk defa geliyor Yeliz Bodrum'a.
Yani bilmiyorum, bir gezelim, bir arabanın peşinde, bir evin peşinde
Lütfen ama. Anne
Evet, Bodrum'a
koşun.
lütfen.
geliyoruz. Yeliz 3 tane tişörtle gelmiş.
Lütfen.
5 tane kazak koymuş bu
Lütfen.
Evet.
oğlumuza Nisan ayında. Denize girmeye geliyoruz. Yeliz 5 kazak koyuyor, 3 tişört koyuyor.
Evet.
Onun krizini yaşadık demin.
Bundan sonra herkes kendi bavulunu kendi hazırlasın.
O zaman herkes de kendi arabasını kendi kullansın.
Böylece bitsin.